Evet, ikizler de birinci evinizde Uranüs giriyor arkadaşlar. Birinci evinize Uranüs giriyor. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar, Uranüs birinci evinize giriyor. Siz marjinal ekstrem bir duruma giriyorsunuz. Sürprizlerle dolu bir sürecin içine giriyorsunuz. Şimdi burada Haziran'dan sonra bu Jüpiter yer değiştirecek. Uranüs de burada Nisan'dan sonra değiştirecek. Satürn de burada Şubat'ta burada. Plüto zaten burada. Tutulmalar da arkadaşlar Haziran ayından sonra onlar da Kova ve Aslan aksına geçiyor. Tutulmalar artık burada olacak. Yani 3-9 aksınızda olacak sizin. Bu demek oluyor ki İkizler Burcu'nun yakın çevrelerinden çok büyük destek alacakları, marjinal ekstrem girişimlerde bulunacak, sosyal çevrelerinde çok büyük dönüşüm yaşayacakları bir yıl olacak. Ondan sonra uluslararası başarılar elde edebilirler. Özellikle Jüpiter'in de Aslan Burcu'na girmesiyle bu arkadaşlarımızın ikizler, yükselen ve güneş ikizlerin 3. eve Jüpiter girdiğinde Haziran'dan sonra daha popülariteleri artacak. Çünkü Jüpiter Aslan onların düşünce kabiliyetlerini daha parıldayan, daha böyle bir vaziyete getirecek. Uranüs birinci evde arkadaşlar ilerleyecek. Nisan ayında artık giriyor ve bir daha çıkmayacak. Ve Uranüs, Plüto ve Jüpiter arasında ve Satürn arasında çok güzel üçgenler var. Kesinlikle sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızla ilgili, uzak ülkelerle ilgili, bizzat sizin yaptığınız girişimlerle ilgili. Uranüs birinci evinde olduğu için marjinal, ekstrem, cesur girişimleriniz var. Özgürsünüz artık. Yani Nisan'dan sonra özgürsünüz İkizler Burcu. Özgürlüğün peşinde koşun. Çünkü Uranüs sizin birinci evinizden geçiyor olacak ve artık 7 yıl geri çıkmayacak. Dolayısıyla Jüpiter de Aslan'a girince sizi destekleyecek ve 2026 sizi özgürleştirecek diyebilirim ve size sürprizler sunacak ve bu sürprizlerin çoğu da olumlu olacağını düşünüyorum. Peki yine baktığımızda Yengeç burçları
Hocam ikizleri bekleyin bir dakika, ikizleri atlamayalım. Bu aşk, ekonomi, sağlık, böyle genel düşündüğümüzde aşk konusunda.
aşk konusunda çok ciddi bir trans, majör bir trans da almıyorlar. Ondan sonra sağlık konusunda ciddi bir trans da almıyorlar. Daha majör master bakarsam eğer.
Hı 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 hı.
Daha çok dediğim konulara odaklanmalılar.
Hı
Yani marjinal ekstrem girişimler yapacaklar ama yolunda gitmeyen ilişkileri varsa patlar bu ilişkiler. Onu söyleyeyim. Çünkü Uranüs birinci evden giderken 7.
hı hı hı
evde gezegenleri varsa yay burcuna gezegenler bu Uranüs orada çakar onları abi. Yani bir ilişkide patlarlar.
hı hı.
Yani özgürleşmek ya. Dolayısıyla bunlar birazcık daha böyle kendi alanlarına, tekil bireysel girişimlerine hani daha çok makas değiştirebilirler diyebilirim.